Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, bir tane lanetli bebeğe bakacağız. Bu kanalımın ilk böyle garip videosu denilebilir. Normalde biliyorsunuz ki böyle bu tarz videolar çekmiyorum ben. Ama ara sıra böyle videolarda çekeceğim. Evet. Bebeğimiz bu. Ne oldu be? Aa, hiç anlamadım şu anda. He. Dokunduğumuzda bebek ağlıyor. Ekrana dokunmayacağız o zaman. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şu anda hiç oynamadım. Sizlerle birlikte bakıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Burada bez var. Burası nere? Kapı kapalı. Açalım. Aa, mutfak. Fırın. Buralar açılmıyor. Işık açılıp kapanabiliyor. Buzdolabı. Aa. Bir baron. Dokunduğumuzu yine bırakıyor arkadaşlar. Şu anda hiç içe, içmesini bilmiyorum. Heh, içirdim. Evet. Altın etti bebeğimiz. Çok garip bir tipi var bebeğimizin. Şöyle koyalım. Bebek neredesin? Burada mısın? Gel bakayım. Gel bakalım. Sen birazcık televizyon falan izle burada. Heh, atayım ben seni şuraya. Üst katta neler varmış? Kapı kapalı. Bu da kapı kapalı. Bu kapı da. Ha, bu kapı açık. Burada ne yazıyor anlamadım. Neyse. Burası bebeğimizin odası galiba. Kot ne? Ha, eğiliyoruz. Böyle. O zaman bebeği uyutalım bir. Şöyle. Bebek yok. He, buradaydı doğru ya. Aa, gazını çıkarttı. <laughs> Her neyse arkadaşlar, şimdi koyalım şu bebeği. Evet. Gel bakayım.
Işığı kapat diyor. Diyor. Kapıyı da kapattık. Evet. Televizyonu izle diyor. Hemen şuraya oturalım. Uyuyalım. Bu ne be? Aa, bebek ağlıyor. Aa, kapı açıldı be. Kapı yok. Kapı yok ne ya? Ne oldu? Kapım açıldı ya. Arkadaşlar şu anda bebeği tekrardan yatıracağım. Evet. Ah. Düşürdüm yanlışlıkla. Yani şu anda korku oyununa benzemiyor. Kapı açıldı arkadan. Bebek niye kapıyı açıyorsun? Bebek hiç yüzüne bakmak istemiyorum. Çok kötü bir yüzün var çünkü. Korkunçsun. Tamam o zaman tekrardan uyuyalım. Birazcık anlamaya başladım arkadaşlar oyunu. İnşallah bitirebiliriz. Bakalım korku oyununa dönecek mi?
Club Queen'in çeşitli
Evet, ikinci geceye geldik arkadaşlar. Anahtar. O zaman kaçalım evden. Ya da ne, ne yapacağız bununla? Galiba şeyi açabiliriz. Bu açılmıyor. Hadi görüşürüz. Kapa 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 kaç. Kaç yani. Bebek yok. Televizyon mu izliyorsun sen? Televizyon mu izliyorsun? He? Dur seni bir doyurayım ben. Tuvalete girdim yanlışlıkla. Açayım şu kapıyı. Aa, güldü. Evet şimdi pırtlattı arkadaşlar. Alamıyorum ben bunu. Gel bakayım.
Hoppala. Hoppala. Evet, şimdi bıraktık onu. Şuna. Oy. Kapı. Bir şeyler oldu. Ne oluyor? Au. Arkadaşlar şimdi kesinlikle ekrana bir şey çıkacak. Bu ne? Bu ne be? He, okey. Yukarıya çok çıkmak istemiyorum açıkçası. Yukarısı korkunç. Merhaba. Oo. E, e, e. Ya kesin şimdi yatağa götür diyor. Şimdi yatakta bir şey çıkacak arkadaşlar. Gözümü kapatacağım ya. Gözümü kapatmayacağım ya da. Bak lütfen bir yaramazlık yapma bak. Lütfen. Çünkü çok korkuyorum. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Koş ya. Niye koşmuyor? Hemen. Sıkıntılı olaylar. Oy. Orada bir tane yüz gördüm arkadaşlar. Evet. Oyun artık korkunçlaşıyor birazcık. Yani birazcık korktum.
Ne yazıyor orada?
Evet arkadaşlar, üçüncü geceye geldik. Yine korkuyla. Evet, ben çok korkuyorum şu anda. Her neyse. Korkma diye bir şey yok. Bu kapıyı açacağım, kesin yaramazlık yapacağım. Ne yapıyorsun? Burada görev olarak bir şey izliyor işte, ama televizyon izliyor. Arkadaşlar. Bu işi kapatacağım, bir şeyler olacak ya. Ah. Beni yeme.
Fit beni ye bebeğim. Bebeğimiz canavarmış. Çok normal bir şey yani. Her bebek canavar ola. Ben en iyisi şurada yatayım. Televizyonda da bir şeyler olmuş. Televizyonda da bir şey olmuş. E bu sahte lav. Arkadaşlar sahte lav. Hadi gidiyorum. Gazamız mübarek olsun. Aldım. Arkadaşlar neden bu kadar korkunç şeyler oluyor bu oyunda? Bebeğim seni göreyim de. Sıkıntı yok. Yani tek başıma olduğumda korkuyorum. Canavarsın manavarsın ama yine de sen varken çok da korkmuyorum yani. Bu ne be? Alamıyorum. Gel bakayım. Alamıyorum. Oyun buga soktuk oyunu herhalde. Nerede oturacağım? İşte otur şurada. Heh, aldım. Oy! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ha bebek normal illüzyonlusun lan sen. Of arkadaşlar. Oyunu bitirmeye çalışıyorum. Ne yapacaksın? Aa talismas. Bekleyin. Şu odadaki şey galiba. Bu böyle şeytanlara vuruyorsun galiba bunu. Evet. Üzüldü. Ha düştü. Tamam üzülme. Ama sen de şeytanlı... <clears throat> Oy. Arkadaşlar gerçekten korkunç olmaya başladı bu oyun. Settle Baby ne? Ya arkadaşlar ya. Ne oluyor? Bitti galiba. İyi geceler.
Arkadaşlar gerçekten de e, korkunç bir oyundu. Ben sonlara doğru korktum. E, siz de kendiniz indirip oynayabilirsiniz. Ben yani birazcık korktum. E, ama o kadar da korkunç değildi. Yani bundan korkunç daha oyunları oynamıştım ama yine de e, korkunçtu. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. E, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.